Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere çıtır çıtır patatesli nefis bir börek tarifi vermek istiyorum. Baklava yufkasından hazırlamış olduğum bu böreği mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen nasıl yapmışım tarifin detaylarına geçiyorum. Öncelikle patatesli iç harcını hazırlıyoruz. Bunun için yaklaşık beş tane patatesi doğrayıp haşlayalım. Haşlamış olduğumuz patateslerimizi geniş bir kabın içerisine alıp sıcağıyla hemen ezelim. Ben patatesli bir iç harç hazırladım ama dileyen kıymalı ya da peynirli bir iç harç hazırlayıp yine aynı şekilde bu böreği hazırlayabilir. Patateslerimi ezdikten sonra şimdi salçalı bir sos hazırlayacağım. Bunun için yarım çay bardağından biraz daha az ayçiçek yağını tavama aldım. Üzerine bir tane orta boy yemeklik doğranmış kuru soğanı ilave ediyorum ve pembeleşene kadar soğanı kavuruyorum. Soğan kavrulduktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı dolusu domates salçası ekleyeceğim. Dilerseniz biber salçası da kullanabilirsiniz. Salçayı ekledikten sonra iki üç dakika kadar kavuralım, kokusu çıksın. Salçamız kavruldu. Artık üzerine baharatlarını ekleyip altını kapatabiliriz. Baharat olarak bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber ve damak zevkinize göre tuz atabilirsiniz. Baharatlarla birlikte şöyle bir iki dakika daha kavurup ocağın altını artık kapatabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz bu salçalı sosumuzu patateslerimizin üzerine boşaltıp güzelce karıştıralım. Sosuyla patates bütünleşsin. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp, bir emoji ya da izlediğinize dair bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Ben de bu şekilde izlemiş olduğunuzu anlarım. Patatesli iç harcımız artık hazır. Şimdi böreğimizin sosunu hazırlamaya geçebiliriz. Sosu için bir tane yumurtanın tamamını uygun bir kabın içerisine alalım. Üzerine yüz milim kadar ayçiçek yağı ekliyorum ve yüz milim de süt ilave ediyorum. Bu çay bardağı büyük arkadaşlar. O yüzden sizlere milim ölçüsü vermek istedim. Yarım çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Ve bu malzemelerimi güzelce çırpıyorum.
Bir su bardağı da soda ekleyeceğiz son olarak. Bu soda sayesinde böreğimiz çıtır çıtır ve çok lezzetli olacak. Sodayı da ekledikten sonra tekrar güzelce çırpalım ve artık sosumuz hazır. Böreğimizde kullanmak için bir paket hazır baklava yufkası kullanacağız. Ee, öncelikle şöyle dört tane baklava yufkasından alıyorum. Ee, her katımız yani dörderli olacak her böreğimiz. O yüzden dört tane alıp hemen üzerini kapatın. Ee, aksi takdirde çok hızlı bir şekilde kuruyup kırılacaktır. Evet, dört tane alıp hemen tekrar bezin arasına koyup sarıyorum ve böreğimin yapımına geçiyorum. Öncelikle bir tane yufkayı tezgahıma alıyorum. Hazırlamış olduğum sostan fırça yardımıyla çok fazla olmayacak şekilde serperek sürüyorum. Çok fazla serperseniz hamur olacak ve sararken yırtılacaktır. O yüzden çok fazla dökmemeye özen gösterelim. İkinci yufkayı da aynı şekilde üzerine yerleştirdim ve yine fırçayla sostan sürüyorum. Şimdi üçüncü yufkayı seriyorum. İnanılmaz pratik ama çok lezzetli oluyor. Böyle durdukça da lezzetlenen harika bir börek oluyor. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Üçüncü yufkayı da aynı şekilde e, sosa batırarak serpiştirdim ve sürdüm. Artık dördüncü yufkamızı serebiliriz. Son olarak yine sosumuzdan aynı şekilde gezdirip fırçayla her yerine gelecek şekilde sürelim. Hazırlamış olduğumuz patatesli iç harcımızı yufkamızın e, dar olan kısmına e, yerleştirelim. Ve çok fazla sıkmadan rulo şeklinde yufkamızı saralım. Çok da gevşek bırakmayın. Orta sıkılıkta saralım. Ve yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize bu şekilde dizelim. Ben kesmedim. Böyle uzun bir şekilde pişirdim. Dilerseniz kestikten sonra da pişirebilirsiniz. Aynı şekilde yine dört tane yufkamı üst üste gelecek şekilde aralarına sos sürüp dizdim. Ve yine uç kısımlarına patatesli iç harcımı yerleştirip orta sıkılıkta sarıyorum. Ve bütün hamurlarımı aynı şekilde sardım. Şimdi kalan sosumu da e, bolca üzerlerine sürüyorum. Vermiş olduğum ölçü e, bu tarife tam geliyor arkadaşlar. Bu arada kırk yaprak e, baklava yufkası kullandım. Evet, sosumuzu her yerine gelecek şekilde bolca fırçayla sürelim. Bu arada fırında mutlaka önceden ısıtalım. iki yüz derecelik alt üst ayarlı fırında böreklerimiz nar gibi olana kadar kızartacağız.
Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik alt üst ayarlı fırında yaklaşık kırk kırk beş dakikada böreklerimiz nar gibi çok güzel kızarıyor. Ama bu süre tabii ki herkesin fırınına göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Evet, böreklerimiz nar gibi çok güzel kızardılar. Şöyle fırından yakından göstermek istiyorum sizlere. Çıtır çıtır da efsane bir börek oldu. Yapımı da gördüğünüz gibi çok pratik. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu tarifi sadece patatesli değil, peynirli ya da kıymalı da hazırlayabilirsiniz. İnanılmaz lezzetli arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve denedikten sonra da o güzel yorumlarınızı mutlaka bu videonun altına bekliyorum. Evet, böreğimizin iç dokusu da bu şekilde. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de açmayı unutmayın. Bu şekilde anında size bildirim olarak tariflerim gelecektir. Bunun gibi daha birçok börek tarifi, poğaça tarifi, kek ve kurabiye tarifleri kanalımda mevcut. Kanalıma göz atmayı lütfen unutmayın. Eğer tarifle ilgili başka sorularınız varsa onları da lütfen bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince ve fırsat buldukça cevaplamaya çalışıyorum. Eğer yapmamı istediğiniz başka tarifler varsa onları da bana lütfen yorumlar kısmından belirtin. Ben de sizlerin isteği doğrultusunda tarifler çekmeye çalışırım. Ee, yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.